Damla.
Efendim.
Sana bir sürprizim var.
Neymiş anne değil mi? Merak ettim bak.
Biz Cansu'yla gittik. Senin çok istediğin bir şey aldık.
Acaba ne?
Hazır mısın? Getireyim mi? Aa, Cansu getirdi bile. Hazır mısın? Kapat gözlerini. Sakın açmıyorsun, tamam mı? Sakın açma, sakın açma, sakın açma.
Anne bak.
Sakın bakma, sakın bakma. Arkadaşlar, biz Cansu'yla Damla ablasına bunu aldık. Değil mi Cansu? Damla, açabilirsin gözünü.
Anne bu ne?
Ay, arkadaşlar Damla bu oyuncağı çok istiyordu. Değil mi Damla? Yavaş anneciğim.
Yavaş yapalım.
Hadi aç bakalım. Cansu. Güzel mi aşkım?
Güzel.
Evet Cansu, biz bir şey daha almıştık, hatırlıyor musun?
Anne bak abla.
Onları da getirelim mi?
Bak güzel.
Evet. Damla şöyle bir göster, arkadaşların da görsün.
Arkadaşlar böyle.
Göster anneciğim.
Ben bunu istiyordum.
Oo.
Oo.
Evet, Damla bunu çok istiyordu arkadaşlar. Oo.
Ama bağlı. Bunlar bağlı.
Ha, onlar bağlı mı anneciğim? Onları açacağız. Şimdi şöyle bir gösterelim, getir. Arkadaşlar şöyle bisikletli bir Barbie'miz var.
Köpeği de var.
Burada çantamız var. Burada köpeği var. Çok tatlı. Şurada çok güzel sepeti var. Köpeğini buraya koyup gezdirebilirsin Damla. Değil mi Cansu? Şu şöyle kızlar, bir dakika şöyle yapalım. Geçin hadi Damla, çıkartabilir misin?
Ben çıkartabilirim.
Hadi çıkartmaya çalış bakalım Cansu. Abla çıkarsın istersen anneciğim, tamam mı? Çıkarttın mı kızım? Tamam.
Bak.
Çıkart anneciğim, masanın üstüne koy bakalım.
Ha, bunun burası da bağlı.
Açamıyorsan ben yardım edeyim aşkım.
Yok anne, ben açtım.
Tamam, güzel mi? Beğendin mi?
Yok beğendim anne, de çok iyi.
Gülerek kullan güzel kızım. Birlikte kullanın, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Anneciğim dur, ben yardım edeyim sana, bekle.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar açtık böyle. Oyuncağımız çok tatlı. Bisikletine bayıldım.
Anneciğim çok çok yeterli.
Rica ederim anneciğim, gülerek kullan canım kızım. Muah kızıma. Cansu beğendin mi aşkım? O zaman size bir sürpriz daha getireyim mi?
Dedi anne.
Cansu sen de ister misin bir sürpriz daha? Hadi bakayım, getiriyorum o zaman, tamam mı? Arkadaşlar Damla bu yumurtaları da çok istiyordu. Bakın size bu yumurtalardan da aldım anneciğim.
Aa, ben bebesinden almışsın.
Evet, bunu da kardeşine ver. Cansu bu da senin için anneciğim.
Asayabilir miyim?
Anneciğim aç tabii ki de. Şöyle otur masanın yanına aşkım. Ağzından olmaz. İstersen ben açayım, olur mu?
Anne.
Beğendiniz mi kızlar?
Evet.
Cansu açtı bile. Oo, Cansu içinden ne çıktı kızım?
Şimdi Damla karıştırmayın anneciğim, sonra anlaşamıyorsunuz. Tamam mı? Vay, inanmıyorum kızlar. Damla, Cansu'dan böyle anahtarlık çıktı.
Anne.
Damla çok güzel.
Benden de anahtarlık.
Yanıp sönen ışığı var. Aa, sende de mi? Bakabilir miyim? Ben arkadaşlara da gösterelim şöyle yakından. Seninki arabalı galiba.
Aha.
Arkadaşlar şöyle gösterelim. Ya çok tatlılar. Cansu bak, bu da ablanın. Seninkine de bakabilir miyim Cansu?
Anne. Anne bak bendeki arkadaşlar.
Anneciğim sen de oraya kardeşin yanına geç. Ya bu da çok tatlı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bunun tanı ki.
Sana el uzatıyorum. Hadi anlaşalım seninle. Anlaştık.
Aha.
<laughs> Başka neler çıktı Damla?
Bir de defterler.
Aa, şöyle bir tane lollipop çıkmış. Sende de lollipop.
Aa.
Vay, Cansu'da bir tane böyle boya kalemi çıktı arkadaşlar. Bir de burada böyle bir tane dinozor çıktı galiba. Bunu boyayacak. Bu mu? Evet galiba onu boyuyor. Ya kızlar çok güzel. Bebeğiniz de çok güzel. İstersen şu bebeğini bisikletine oturtturalım mı? Damla yapabilir misin?
Aha.
Hadi bakalım. Aa Damla.
Boyu ne anne?
O kalemle bu yumurtaları boyayacaksınız galiba. Cansu, Damla bir versene sen yumurtanı. Şu beyaz yumurtayı.
Aha, bununla boyayacağım.
Sende kalem çıkmadı mı kızım?
Yok, tutmadım.
Çıkması gerekiyor galiba. Bak bunları boyayacaksınız. Cansu boyamaya başladı bile arkadaşlar. Bakalım Cansu nasıl yapıyorsun kızım?
Anne. Anne. Anne.
Ya çok güzel. Damla şey yapsana.
Anne yavrusu ne?
Bebeğini oturttursana bisiklete.
Ha, bak. Arkadaşlar çok güzel.
Evet.
Bağlı bağlı.
Yapabilecek misin anneciğim?
Evet.
Tamam. Bak orada standı var. Ona yerleştirmen lazım anneciğim.
Evet. Böyle.
Yok belinden yapacaksın galiba onu Damla.
Abi
İstersen ben yapabilirim.
Tamam da anne.
Getir ben yapayım anneciğim.
Ben yapıyorum.
Arkadaşlar bebeğimiz de böyle. Bebeğimiz çok tatlı. Şuna bakar mısınız?
Bebeği de böyle yapalım.
Damla çok tatlı. Bak kollarından böyle diz bölümlerinde, dirsek bölümleri ve diz bölümlerinde eklemleri de var.
Ama baktım.
Gördün mü?
Ama ben ben şu var.
Köpeğini de koyduk. Damla çantasını da tak koluna. Çantası nerede?
Çantası mı? Evet.
Arkadaşlar şu an o kadar heyecanlılar ki hepsi birbirine girdi. <laughs> Cansu çok sevdi değil mi Cansu?
Ben de çok sevdim arkadaşlar. Vallahi da
Evet çok sevmiş.
Evet.
Beğendiniz mi anneciğim?
Evet, şimdi ben çok mutlu oldum.
Mutlu oldun mu peki? Ya siz mutlu olunca ben de mutlu oluyorum. Aferin size anneciğim.
Baba.
Ay köpeğimiz de buraya düşmüş. Çok tatlı bir köpüş var orada. Cansu o ne kızım?
Hop.
Hov hov evet.
Evet, Damla boyamaya başladı bile. Bakayım Damla. Damla onları da böyle yerleştiriyorsun galiba yumurtaları da.
Evet.
Evet arkadaşlar, böyle oyuncak aldık. Damla'ya bir sürpriz yaptım. Damla çok mutlu oldu. Çok istiyordu. Ne zaman da bu bebeği istiyordu. Gelip gidip bakıyordu markette. Ben de kıyamadım, almak istedim. Mutlu oldun mu anneciğim?
Çok mutlu oldum anneciğim.
Gülerek kullan bir tanem. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Damla arkadaşlarına bay bay yap kızım.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, hoşça kalın.
Görüşürüz.